Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, Fenerbahçe-Başakşehir maçını değerlendireceğiz. Kameram açık değil arkadaşlar. Bugün böyle olacak. E, arkadaşlar ilk önce o zaman kalecimize başlayalım. Kalecimize hiç düşmedi. Düştüğü zaman da e, bir tane kurtarışı var zaten. Aldı. Kenny vurdu yakından. Topu alabildi eline. E, görevini yaptı. yedi puanı sekiz vereyim. Sonuçta görevini yaptı. İçine girmedim ama tamam. Ferdi'nin içine. Ferdi çok iyi bir maç oynadı. dokuz puan vereceğim. Sağdan takım hep iyiydi. dört sıfırlık da iyi bir galibiyet vardı. Açıkçası. Alexander Djiku golünü attı. Süper oynadı. on vereceğim arkadaşlar Alexander Djiku'ya. Gerçekten çok iyi bir oyun sergiledi. Ee, devam edelim. Rodrigo Becao. Becao'ya da arkadaşlar yine partneriyle beraber, Djiku'yla beraber iyi bir oyun sergiledi açıkçası bana göre. Bence gayet iyi oynadı. Ben Becao'ya da yine dokuz vereceğim. Sıra kimde? Herhalde Oosterwolde de. Oosterwolde o kadar iyi bir maç çıkardı ki gerçekten Fenerbahçe'deki en iyi maç olabilir. Ben on puan vereceğim. Atağa katıldı. Mükemmel defans yaptı. Ben bayağı beğendim bu maç. Ee, devam edelim. Fred'deyiz. Sıra Fred'de. Fred de iyiydi. Ona da sekiz vereceğim. Şöyle geçelim. İsmail. İsmail bir performans gösterdi. Orta sahada top kaptı. Atağa çıkardı. dokuz puan vereceğim İsmail'e de. Devam edelim. De bir daha burada olmuyor ya. Şunu hızlı hızlı yapalım. Heh, tamam. İrfan'dan devam edelim. İrfan yine oynadı. Fena bir maç çıkarmadı. İyiydi bence. Gayet iyiydi. Yani iki tane asist gibi görünen bir gol attırdı yani. Bence asist gibi. Mesela Tadic'e attığı top. Asist sayılmasa da bence asist yaptı. İşte tabii orada rakibin ayağına çarptı da bence çok iyiydi İrfan. Ona da on puan yine vereceğim ben açıkçası. Burada da Sebastian Szymański on puanı diyorum. Hızlıca geçmeyip Szymański'den bahsediyorum.
Szymański ön alan baskısını çok iyi yapan ve mükemmel oynayan bir herif. Bence Fenerbahçe'nin en önemli oyuncusu Szymański diyebiliriz. Fred de olabilir. Tabii Szymański ama çok önemli. Gerçekten Fenerbahçe'nin on numarası. Tabii onu Tadic giyiyor ama bence on numarasını hak edecek bir isim. Ee, Szymański yine iyi oynadı. Mükemmel bir gol attı. İkinci golü de boş kaleydi ama yine de çok iyi bir performans sergiledi. on puan. Dediğim gibi. Şuradan devam edelim. Dušan Tadic. Tadic de iyi oynadı bence. Gayet iyiydi bu arada Tadic de zaten orada gol attı gibi. Kendi kalesine atsa da rakip. Ee, ben Tadic'e dokuz puan veriyorum arkadaşlar. Aa, Dzeko. Dzeko çok iyi oynamadı. Ben Dzeko'yu sahada göremedim. Zaten giremiyoruz içine burada. Giremiyorum. Ee, Dzeko'ya ben yedi vereceğim. Hiç gününde değildi bence. Açıkçası. Serdar Aziz. Hatta dur, burayı şeyden bakıyoruz şuradan. Heh, şimdi ilk değişikliğe geleceğiz. Hı. Evet. Mert Hakan Yandaş altmış üçte girdi. Gayet iyiydi yani, görevini yaptı. sekiz puan. Batshuayi, ona da sekiz puan veriyorum. Ee, Joshua King yine denedi. Bayağı denedi. sekiz buçuk puan veriyorum. Serdar Aziz ee, girdi oynadı sekiz. Ee, ondan sonra Bartu Bertu'ya da puan vermiyorum. Zaten oynayamamış, çok oynamamış. O yüzden sizleri seviyorum arkadaşlar. Fenerbahçe'de puanım on. İnşallah şampiyon olacağız. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.